Devlet içinde Sünni tarikatlara yaslanma geleneği Yavuz Selim'le başladı. Mülkü olan topraklarda yaşayan Türkmen Kızılbaş nüfusun İran Safevi Devleti'ne meyletmesine karşı bir önlemdi bu. Yavuz Selim Arabistan'ı da fethetti. Orada ele geçirdiği kutsal emanetleri toplayıp İstanbul'a taşıdı. Mısır'da keşfedilen sözde son Memluk halifesi 3. Mütevekkil'i İstanbul'a getirip halifeliği kendisine devrettiğini açıklattırdı. Böylece hilafet Abbasi soyundan Osmanlı soyuna geçmiş sayıldı. Bütün bunları ilk ılımlı İslam projesi sayabiliriz. Şiiliği kuşatma ve Kızılbaşlığı bastırma ihtiyacından üretilmiştir. Başlangıçta Kızılbaşlığın panzehiri olarak onun şehirli ve ılımlı bir versiyonu olan Bektaşilik desteklendi, kollandı. Yeniçerilik sarayın önünde bir engel olarak dikilince saray bu ocakla birlikte onunla özdeşleşmiş olan Bektaşiliği de kaldırıp attı. Yerine önce Mevleviliği, o da olmayınca Nakşibendiliği koydu. Nakşibendiye Sünni bir tarikattı. Bütün özellikleriyle sarayın isteklerine çok uygundu ve böylece devletli bir tarikat haline geldi. Kaderin cilvesi, Kızılbaşların İran'a meyletmesini önlemek için tercih edilen Nakşibendiye, İran çıkışlı bir tarikattı. Görünüşte şeriata, kitaba, hadislere sıkı sıkıya bağlıydı ama gerçekte tarikat içinde belirgin bir pragmatizm hükmünü sürüyordu. Kaynaklara göre tarikatın oluşumunda etkili olan eski İran inançlarının etkisi hep devam etti. Bu senkretik yapısına karşın tutucu, padişahçı, hilafetçi, şeriatçı bir tarikat Nakşibendiye. Neredeyse yakın dönemin bütün karşı devrimlerinde bir şekilde dahli var. 31 Mart 1909 gerici ayaklanması bu tarikatın önderliğinde gerçekleşti. Kurtuluş Savaşı'nda direnişin düşmanı. Şeyh Said ayaklanması, Menemen isyanı bu tarikatın marifeti.
Ara sıra deliliğin tutsun, yola çık, La ilahe illallah de. <laughs> Nerede öyle deli adam artık kalmadı.
Tarikat doğuşundan bu yana 20'ye yakın filiz vermiş. Çoğu silinip gitmiş. Bugüne kalan kollardan ikisi Said-i Nursi'nin kurduğu Nurculuk ve Süleyman Hilmi Tunahan'ın adına yazılı Süleymancılık.
Nakşibendiler olarak Dünyada 100 milyondan fazla kimse var İslam aleminde.
Nakşibendilikten gelen Said-i Nursi'nin ilk faaliyetleri Osmanlı döneminde. Abdülhamit'in emriyle gözaltına alındı, akıl hastası olduğuna karar verildi ve bir akıl hastanesine kapatıldı.
Herhalde aklından zoru var diye tımarhaneye götürmüş. Kitabında Said Nursi mücadelesi itibariyle örnek bir adam gösterdi.
Cumhuriyet döneminde de pek çok kez kovuşturulup tutuklandı. 1925'te Şeyh Said isyanına katıldığı gerekçesiyle sürgüne gönderildi. Nurculuğu bir tarikata dönüştürenler, onun yazdıklarını propaganda etmeyi bir hizmet olarak kabul eden Fethullahçılardı. Tarikat benzeri bir yapıydı Fethullahçılar. Masonlukla tarikatın tuhaf bir karışımıydı. Nakşibendiye'nin son parçası Necip Fazıl'ın kurucusu olduğu Büyük Doğu Hareketi'ydi.
Dava İslam'ı bulmaktır.
Nakşibendilik 1826'daki Vakayı Hayriye'den bu yana neredeyse 200 yıldır devletin bir uzantısı olarak faaliyet gösterdi. Tek kesinti Cumhuriyet'te. Cumhuriyet Nakşibendiliği devletten söküp attı. Buna karşı onlar da fırsat buldukları her yerde Cumhuriyet'e karşı ayaklandı. 1945'ten sonra devletin kapısı yeniden açıldı. O gün bugündür iktidarın bir parçası.
Ben Hoca Efendi Hazretlerini 65-66 yıllarındayken Fatih İmam Hatip'te öğrenciyim. Cuma namazlarında genelde İsmail Ağa Camii'ne gelir. Orada kendisini dinlerdik. Orada kendisiyle müşerref olurduk.
Abdullah Gül ve Tayyip Erdoğan Büyük Doğucu Nakşibendi geleneğinden. Abdülkadir Aksu, Mehmet Ali Şahin, Beşir Atalay, Ali Babacan, Ali Coşkun, Kemal Unakıtan, Binali Yıldırım, İskender Paşa kolundan. Eskilerden Necmettin Erbakan, Turgut Özal, Recai Kutan, Korkut Özal, Ahmet Tekdal, Hasan Hüseyin Ceylan, Temel Karamollaoğlu, Nevzat Yalçıntaş bu kolun uzantısı. Murat Başeskioğlu Nur talebesi, Hüseyin Çelik, Bülent Arınç, Nurcu. Yakın zamanda ölen İskender Paşa Cemaati Şeyhi Mahmut Usta Osmanoğlu da Nakşibendiliğin uzantılarından biri. Cemaat bir de kanlı taht kavgalarıyla biliniyor. 1998'de Mahmut Usta Osmanoğlu'nun veliahtı İmam Hızır Ali Muradoğlu camide herkesin gözü önünde kurşunlanarak öldürüldü. Muratoğlu'ndan 8 yıl sonra cemaatin bir başka veliahtı Bayram Ali Öztürk de cami içinde Mustafa Erdal tarafından bıçaklanarak öldürüldü. Cinayetlerin arkasında acımasız bir post kavgası vardı. İsmail Ağa postunun altında ciddi bir ekonomik, siyasi ve insan gücü yatıyor çünkü. Cemaate yakınlık duyan insan sayısı yüz binlerle ifade ediliyor. Ekonomi bu kadar büyük olunca sık sık paylaşım kavgaları da baş gösteriyor.
Karar mekanizmasında cübbeli var.
Onun için buradan ilan edilen her meselede cübbeli tasdik ediyor gibi bir mesele anlamayın. Bunu böyle anlarsanız yarın ne olacağına kimse kefalet edemez. Efendi Hazretlerimize bir bardak, bir bakraç cenaze şerifesine su bile döktürmediler.
O kavgalardan birinde İsmail Ağa cemaati de olaya müdahil olmuş ve kavgayı mahkemeye taşıyarak İsmail Ağa ismini marka olarak tescil ettirmişti.
Bu Masum Hoca'nın kurslarında hocalık yapıyor bu arkadaş. Bu daha önce biliyorsunuz sizde vahdet-i vücut meseleleri olmuştu, sakat işleri olmuştu. Şimdi bu soruyor, onun kursuna devam edeyim mi, bırakayım onu diyor. Ne buyurursunuz efendim? Bırak. Bırak.
Mahmut Hoca hastalanınca Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından ziyaret edilmişti. Binali Yıldırım, Ahmet Davutoğlu ve Abdullah Gül de tarikatın müdavimleri arasında. Süleyman Demirel, Alparslan Türkeş, Muhsin Yazıcıoğlu, Bülent Ecevit ve Deniz Baykal da tarikatın eşiğine yüz sürenlerden. İsmail Ağa yıllardır çeşitli sağ partilerle ilişkisi olan bir cemaatti.
Rahmetli Erbakan Hoca Efendi'nin oğlu Fatih Erbakan Efendi. Sizi ziyarete geldi.
Son durağı AKP. Fethullahçılar darbeye kalkışınca tarikatın önemi daha da arttı. Haliyle istekleri emir telakki ediliyor.
Biz İstanbul Sözleşmesi'ne karşıysak bunun İslam'a muhalif, eşcinselliği, efendim cinsel temayüllere verdiği özgürlük, bunun da gençlerin Allah muhafaza eşcinsel olmasına sebep gibi açık meseleler var yani.
Yakın zamanda da kadınlara yönelik şiddet ve aile içi şiddetin önlenmesi için İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılmasını istedi. Mahmut Hoca tak istedi, talebesi şak kaldırdı sözleşmeyi.
Biz kararımızı verdik, gireriz ve girdiğimiz gibi de çıkarız.
Tarikat Mahmut Hoca'nın cenazesinde cemaat kadınlarının gelmemesini istedi. Hoca kadın istemiyordu. Nakşibendiye Osmanlı'dan bakiye tarikatla yönetme geleneğinin son aktörlerinden biri. Tarikatın bir uzantısı geliyor, bir uzantısı gidiyor. Nurcular gitti, Süleymancılar geldi. Süleymancılar gider, İskender Paşalılar gelir. Laiklik tepelenince devletin aldığı şekildir bu.
Biz yola çıkarken bir şey söyledik. Dedik ki AK Parti din eksenli bir parti değildir. İnsan eksenli bir partidir.